Garnizon Komutanlığı çelengi. Belediye Başkanlığı çelengi. Şimdi sizleri başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bizlere Anadolu'yu vatan yapan tüm şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından Lokman Hekim Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müzik Öğretmeni Ümit Tokgöz eşliğinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Dikkat! Hey! Orada! Selam! Vur!
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Sayın Kaymakamım, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan yedinci yıl dönümü nedeniyle düzenlemiş olduğumuz çelenk sunma töreni burada sona ermiştir. Tebriklerin kabulü ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama töreni yarın saat onda Altınözü Hükümet Konağı bahçesinde olacaktır. Arz ederim.